Ha Cihan, ne yaptın?
Abi ben geldim, bekliyorum.
Tamam bu ee, toz koparan kardeşler var ya. Bize ne lazımsa iki saate verecekler sana.
Sen gelecek misin peki?
Geleceğim, geleceğim.
İyi misin merak ediyorum. Bir cevap yazsan en azından. Buradaki koruma ordusu neyin nesi yine?
Bir iki gün böyle.
Behram'ın ortakları mı? Polise gitsen normal insanlar gibi.
Bunlarla öyle baş edemezsin Kumru.
Niye ki?
E bak koskoca başkomiser Kudret vardı. İki uğraştı bunlarla, yok oldu gitti kadın, öldürdüler yani. E Dila desen güya masayı dağıtacaktı, Kudret de işbirliği yaptı. Bu sevkiyat limandaki sevkiyatı patlattı kendi eliyle ama işte. Öyle olmuyor yani, anlayacaksın.
Kudret Hanım merhaba. Size bir ihbarda bulunacaktım ben.
Önce kim olduğunuzu söyleyin.
Sadece şunu bilin. Bu gece Tuzla Limanı'nda çok büyük bir uyuşturucu sevkiyatı gerçekleşecek. Bu gece yarısı.
Size niye inanayım?
O heriflerle onların dilinden konuşacaksın. Başka yolu yok. Ne oldu, bir daldın sen?
Benim sana bir şey itiraf etmem lazım.
Hayırdır?
Limandaki ihbarı ben yapmıştım. Dila değil. Hatta Dila'yı da oraya ben çağırdım. Tam sevkiyat sırasında benim yüzümden oradaydı.
Dila bana doğruyu söyle. Sen mi ihbar ettin polise?
Etmedim ya, niye öyle bir şey yapayım, yapar mıyım? Gerçekten ben etmedim Kuzgun.
Ben kızı suçladım Kumru. Beni bile bile sattığını düşündüm.
Özür dilerim.
Kumru beni bir yalnız bıraksana.
Keşke hep burada kalsak. Hiç dönmesek. Öyle herkesten çok uzakta. Sadece ikimiz.
Ben sadece sana güvenmek istiyorum.
Sadece sana.
Güven.
Babasını o delikten çıkarmak mı istiyor? Çıkardığı gün ölüm fermanını imzalar. Dila'yı karanlığın en dibine gömeceğim. Oradan da bir daha çıkamayacak. Hemen konuşmamız lazım. Çok önemli. Ağaç altında bekliyorum.